Ha, şimdi gelelim mevzunun başka tarafından söyleyeyim. Canı sıkıldıysa da bitirelim. Ramazan geldi gidiyor kardeşim. Kaldı şurada bir hafta sayılı gün. Çok çirkin bir laftır ama söyleyemeyeceğim. Sizler vezin ve kafiyeden çıkarıp anlayacaksınız. Ramazan sofusu bayram bilmem nesi derler, bir laf vardır. Söylemek istemiyorum, anlayıverin. Eğer biz Ramazan'ı canla başla bekleyip de hani gitsin de tövbe estağfurullah yani artık mübarek deyip de bu şekilde bekliyorsak <laughs> bu tuttuğumuz bütün oruçlara yazık olur. Ramazan-ı Şerif'in gelmesinden gitmesinden gaye işte benim gibi böyle kendini bilmeyen adamlar için, kendini bilmeyen kimseler için inşallah, inşallah Cenab-ı Hakk'ın lütfu mahsusu olan affımıza sebep olacak bir bahane teşkil etsin içindir Ramazan. Yoksa hiç kimsenin aç durmasına, yatmasına, kalkmasına Allah'ın ihtiyacı yok. Beşerin buna ihtiyacı var. Ne diyor? Habibim diyor Berat günü, Berat geçtik ya, Berat günü huzuru ilahiyeme melake-i mukarrebin birçok liste getirdi. Bak iyi dinle bunu. Birçok liste. Bakıldı hepsine baştan aşağı. Hepsinde Habibimin imzası vardı. Ya Rabbi bunlar senin kulların, benim aciz ümmetimdir. Fakat bunlar insan olmaya niyetlenenlerdir. Bunları kuyudat-ı ilahi defterine Hazreti insan diye kaydeder misin ya Rabbi? Kaydettim Habibim dedi. Kaydettim. Bunun nişanesi nedir? Onlara Hazreti insana oruç farz kılındı. Hazreti insana. Yoksa yaşı şöyle başı böyle herkese oruç farz kılınmadı ya. Herkese oruç farz kılınmadı. Hazreti insana, tuttuğun orucun kıymetini bilesin diye söylüyorum. Hazreti insan sınıfına dahil olanlar benim sıfatımla sıfatlanabilirler dedi Allah. Buyurun dedi, size sıfatımı veriyorum. Bir ay hak sıfat olarak yaşadınız. Allah sıfatıyla muttasıf olarak yaşadınız. Nasıl yaşadınız? Hazreti Muhammed Mustafa gibi yaşadınız. Daha bunun ötesi yok ki. Allah sıfatları onda. Öyle ya, yaşadın. Şimdi bitti mi Ramazan? Bitti. Ha, hali beşeriyetine dön. Hali beşeriyetine dön. Diğer din salikleri olan insanlar, İslam'ın aleyhinde bulunan nüfus kağıdı Müslümanları, senin halinden istifade etsinler. İnsanlık buymuş desinler. Hazreti insan gördü gözlerimiz desinler. Ya Rabbi bizi ne zaman bu hayvan libasından sıyıracaksın desinler. Müslüman o. Şimdi Ramazan bitiyor, tamam. Ramazan'dan eğer biz hakikaten manayı hakikatte oruç tuttuysak çok büyük bir haz duymamız lazım gelir. Haz almamız lazım gelir. Zevk maddede olur çünkü. Haz almamız lazım gelir. O hazzı işittikten sonra da bizde oruçtan gına gelmek değil, iştahımızın açılması lazım gelir. Neye karşı? İbadete karşı. İnsan bir dükkanı açar, yıllık bilançosunu yapar, bakar on milyon veya her neyse kazanmış. Eh yeter bu kadar deyip seneye kilidi vurur mu adam oraya?
Vurmaz. Ne yapar? Vitrini bir düzeltir. Fon çeker, spot lamba koyar, bilmem ne yapar. İki tane manken koyar böyle bilmem ne. Nedir? Cirosunu yirmi milyona çıkartır. Öyle değil midir? Tamam. Maneviyatta da kâm aldığın zaman maneviyat dükkanı kapanmaz kardeşim. Açılır. Spot lambalarını yak. E hangi ne zaman yakayım? İşte önümüzde geliyor Kadir Gecesi. Tam spot lambasının gecesi o gece. Allah o geceye Leyle-i Kadir demiş. Leyle-i Kadir tesmiye etmiş. Öyle isim vermiş. Peki neyin kadrini bileceğiz? Neyin kadri bilinecek? Ey aşık-ı sadık! Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın kadri kıymeti bilinecek. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın kadri kıymeti bilinecek.